üç Haziran bin dokuz yüz otuz altıda Atatürk'ümüz Muratlı'mızı görmek ve göçmenlerin evlerini teftiş etmek üzere kasabamıza geldiler. İlk defa ön tarafta durdular. İlk kapıyı açtılar. O gün açtığı kapıda insanlar, hane sahibi evde bulunmamış. Olmadığından hemen cebinden bir name çıkardı, yazdı. Ey bahtiyar göçmen! Unutma üç Haziran'ı, dünyanın en büyük, vatanımızın en büyük insanı, konuk oldu evinize, saygı sundu hepinize e, ibaresini yazdı ve bıraktı. Ondan sonra pek fazla gezmedi. Birkaç evi buradan gezdi ve kısa bir dönüşle Çorlu'ya hareket etti.